yirmi yedi yaşında ve ligin dikkat çeken sağ beklerinden biri. Futbola Tottenham altyapısında başlayan, genç yaşlardan itibaren yeteneğiyle öne çıktı. Tottenham'da takıma yükseldikten sonra Southampton'a transfer olan İngiliz oyuncu, burada düzenli forma şansı buldu ve kendini kanıtladı. Savunma anlamında çevikliği, hızı ve birebir mücadelelerdeki sağlam duruşuyla dikkat çeken, hücumda da etkili bir bek. Modern futbolun gereksinimlerine uygun bir şekilde, sık sık rakip ceza sahasına kadar çıkan ve yaptığı etkili ortalarla skor katkısı sağlama potansiyeline sahip bir isim. Aynı zamanda pas oyunundaki güvenilirliği ve topu doğru kullanma becerisiyle hücum organizasyonlarında önemli bir sahip. Kendisinin çok yönlü oluşu, hem sağ bekte hem de gerektiğinde sol bekte oynayabilmesi, onu taktiksel olarak da değerli kılıyor. Formasıyla lig gibi zorlu bir ligde istikrarlı bir performans sergiledi. Özellikle top kapma becerisi, hızlı geri dönüşleri ve rakip kanat oyuncularına karşı birebirlerdeki başarısıyla dikkat çekti. Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, takımın savunmadaki dinamizmini artırırken, hücum hattına da yeni bir opsiyon kazandıracak. Okan Buruk'un sisteminde hem defansif görevlerini eksiksiz yerine getirebilecek, hem de hücumda kanat oyuncularına destek verebilecek bir profil çiziyor. Taraftarların gibi enerjik ve modern bir bekten çok şey beklemesi şaşırtıcı olmayacaktır. Özellikle Avrupa'da başarı hedefleyen Galatasaray'ın kadrosuna bu kalitede bir oyuncu eklemesi hem Süper Lig'de hem de uluslararası arenada elini güçlendirebilir.